Şimdi Berkan topun başında. Berkan içeriye doğru bir orta ve gol! Çok büyük hata kaleciden. Çok büyük hata. Berkan. Acaba, acaba akıllara şike sorusu geliyor. Sayın seyirciler. Belediye karşısında. Ensaliba, Ensaliba! Ensaliba! İnanılmaz! Taksinin oğlunun nişanını yapacağı yerden vurdu. Topu göremediler, topu. Overlock, Raga araya girdi. Fettankoni, Fettankoni şimdi bıraktı. Bir şut uzaktan ve gol! Bekir atıyor. Bekir inanılmaz vurdu. Tam on sekizin önünde Bekir'den havadaki topa adeta bir adres girme niteliğinde. Evet, tribünlerde çok güzel görüntüler. Keşke biz de orada olsak. Şimdi Halil, Halil, Halil içeriye doğru Göksun ve gol! Göksun gol! Teknik direktör Osman diyor ki işte diyor bunu yapacaksınız diyor. Sabahtan beri diyor sağ sola pas, içeriye orta. Göksun hayatındaki en kolay gollerden birini atıyor belki de. Evet, şimdi Yusuf, Yusuf içeriye doğru doldurdu ve gol! Top ağlarla buluştu. Yani şutla karışık bir ortalar değil bu. Resmen orta açtı Yusuf ama bala, bala göte